Barbie ve arkadaşları, Malibu'da güneşli bir yaz günü piknik yapmak için parkta toplanmışlardı. Renkli battaniyelerini yere sermişler, lezzetli yiyeceklerle dolu sepetlerini açmışlardı. Herkes neşeliydi, oyunlar oynuyor ve sohbet ediyordu. Barbie'nin sevimli köpeği Taffy de onlarla birlikteydi, mutlu bir şekilde etrafta koşuşturuyordu. Bir ara, Barbie, Taffy'yi yanına çağırmak istedi. Ama ne kadar seslense de Taffy ortada yoktu. Herkes endişeyle onu aramaya başladı. Parkın her köşesini, her ağacın altını, her çalının dibini kontrol ettiler. Taffy sanki yer yarılmış da içine girmiş gibi ortadan kaybolmuştu. Barbie, Taffy'yi kaybetmenin üzüntüsüyle gözyaşlarına boğuldu. Taffy sadece bir köpek değil, onun en yakın arkadaşıydı. Onu her zaman yanında hisseder, onunla konuşur, onunla oyunlar oynardı. Taffy'nin kaybolması, Barbie'nin kalbinde büyük bir boşluk bırakmıştı. Arkadaşları Barbie'yi teselli etmeye çalıştılar. Ona Taffy'yi mutlaka bulacaklarına dair söz verdiler. Hep birlikte parkı tekrar aramaya başladılar. Bu sefer daha dikkatli bakıyorlardı. Herhangi bir ipucu, Taffy'nin nereye gittiğine dair en ufak bir iz arıyorlardı. Bir süre sonra, Ken, parkın köşesindeki çöp kutusunun yanında bir şey fark etti. Yaklaştığında, bunun Taffy'nin pembe tasmasından kopmuş bir parça olduğunu gördü. Barbie heyecanla tasmaya baktı ve üzerinde Taffy'nin isminin yazılı olduğunu gördü. Bu, Taffy'nin yakınlarda olduğunun bir işaretiydi. Tüm grup, Taffy'nin kokusunu takip etmeye başladı. Tasmanın kokusunu alan Taffy de havlamaya başladı. Sesi takip ederek, bir grup çocuğun Taffy'yi bir ağaca bağlamış olduğunu gördüler. Çocuklar, Taffy'yi korkutmak için taş atıyorlardı. Barbie öfkeyle çocuklara bağırdı ve Taffy'yi serbest bırakmalarını söyledi. Çocuklar ilk önce korktular ama sonra Barbie'yi tanıdılar ve özür dilediler. Taffy'yi neden bağladıklarını açıkladılar. Taffy, parkta oynarken onların topunu patlatmış ve onlar da öfkelenerek onu bağlamışlar. Barbie, çocuklara hayvanlara karşı nazik davranmanın önemini anlattı. Onları Taffy'den özür dilemeye teşvik etti. Çocuklar yaptıkları için pişman oldular ve Taffy'den özür dilediler. Taffy de onları affetti ve onlarla birlikte oynamaya başladı. Barbie, Taffy'yi bulduğu için çok mutluydu. Onu sevgiyle kucakladı ve ona bir daha asla onu yalnız bırakmayacağına söz verdi. Arkadaşları da Taffy'yi buldukları için mutluydular. Hep birlikte piknik yapmaya devam ettiler ve Taffy de onlarla birlikte eğlendi. Bu macera, Barbie'ye dostluğun ve sevginin önemini hatırlattı. Arkadaşları ve Taffy'nin yardımıyla zor bir durumdan kurtulmuştu. Sevgi ve dostluk her şeyin üstesinden gelebilirdi. Barbie ve Taffy, bu maceradan sonra daha da yakınlaştılar. Barbie, Taffy'yi her zaman yanında bulundurdu ve onu korumak için her şeyi yapmaya karar verdi.
Taffy de Barbie'ye olan sevgisini ve bağlılığını her zaman gösterdi. Bu macera, Barbie'ye sadece dostluğun ve sevginin değil, aynı zamanda cesaretin ve iyimserliğin de önemini öğretti. Zorluklar karşısında asla pes etmemeli ve umutsuzluğa kapılmamalıydı. Sevgi ve dostluk her şeyin üstesinden gelebilirdi. Barbie, bu macerayı asla unutmadı ve her zaman kalbinde taşıdı. Bu macera, ona hayatının en önemli derslerini verdi.